Giderir.
Mesela karnımızda doğum sonrası.
Doğum sonrası olan çatlaklar yırtık onlar.
Hı, ha.
Çatlak değil. Ha. Çünkü onlara her zaman söylüyorum, buradan da söylüyorum. İnsanların çatlağı çeşit çeşit. Kimisi yırtık, kimisi saç teli gibi, kimisi örgü ördüğümüz şiş gibi.
Hı hı.
Ne oluyor? Bunlar benim bulunduğum yere geldiği zaman ben çatlağı görüyorum. Bir kere nasıl uygulayacağını gösteriyorum ona. Ömrünün sonuna kadar çatlak olursa size dönsün. O çatlak gider. Yeter ki onu kullansın.
Hı.
Onu kullansın. Çünkü ona göre yapıyorsun. Onu piyasada yani aynı şeyi mesela bacağında ince çatlak var. O karında yırtıkla aynı ölçüde değil o.
Yani bu tür şeylerde kişiye özel tedavi yapmak lazım. Genel geçer şeylerle e, hemen tedavi. Zaten çatlak tedavisi hani şu anda tıbben sadece hafifletilmesi mümkün. Deri yarıldıktan sonra tamamen kapanması.
Yok. Tamamen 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 kapanıyor. Çünkü neden?
E,
Bu, bu butik çalışması oluyor. Anlıyor musun?
hı.
Kişiye özel butik çalışması oluyor. Ona diyorsun şunu şuraya şu kadar zaman koy.
Peki bir izleyicimiz şöyle bir şey söylemiş. E, sizin ürünlerinizden kullanmış, şimdi hep olumlu şeyleri söylüyor.